Arkadaşlar merhaba. Bugün temel denizcilik dersinin makine kısmının ilk konusunu işleyeceğiz. Ölçme sistemleri ve ölçü aletleri ünitesini işleyeceğiz. Ölçme sistemleri ve ölçü aletleri. Meslek dallarının neredeyse tümünde bir ölçme işlemi yapılmaktadır. İnşaat yaparken ustaların çalışması, terzide ölçülerin alınarak kumaşın kesilmesi, elektronikçinin bir telefonu kontrol etmesi, manavdan alınan ürünlerin tartılması, araçla giderken sürücünün hız kurallarına uyması, bir sağlık görevlisinin tansiyona bakması, bir yarışçının atletizm pistinde koşarken sürenin kontrolü ve daha fazla örneklendirilebilecek birçok ölçme işlemi görülmektedir. Bu ölçme işlemlerinde farklı büyüklükler ölçülmektedir. Tabii arkadaşlar, tahmin edeceğiniz gibi denizcilikte de ister güverte olsun ister makine olsun ne olmakta? Yine ölçme işlemleri yapmamız gerekmekte. Ölçü sistemleri tüm dünyada aynı şekilde kullanılabilmesi amacıyla standartlaştırılmıştır. Bilim, teknoloji, endüstri ve uluslararası ticaret alanında farklı ölçüm birim sistemlerinin kullanılmasının yarattığı karmaşayı önlemek için bir uluslararası birimler sisteminin oluşturulması ve SI olarak ifade edilen Uluslararası Birimler Sistemi kabul edilmiştir. Uluslararası Birimler Sistemi SI, 7 temel birim ile bu temel birimler üzerinden türetilmiş birimlerden oluşmaktadır. Arkadaşlar burada da bu 7 temel birimin şemasını görmektesiniz. Kütle birimi olarak uzunluk birimi, zaman birimi, elektrik birimi, sıcaklık birimi, kimyada molekül birimi ve neyi görmekteyiz? Işık birimini görmekteyiz. Buradan da anlaşılabileceği gibi hayatta kullanılan metre, kilogram, saniye, volt gibi ölçüler standartlaştırılmıştır. Dünya SI birim sistemini kabul etmiştir. Fakat İngiltere'nin çıkarmış olduğu inç sistem de bir birim sistemidir. İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri her ne kadar SI birim sistemini kabul etmiş olsalar da inç sistemini kullanmayı bırakmamışlardır. Denizcilikte de hala ölçü birimi olarak inç sistemi kullanmaya devam edilmektedir. Gemi hızı 14 knot veya derinlik 100 fit gibi ifadeler inç sistemde kullanılmaktadır. Dünya ülkelerinin birbirleriyle yaptığı ticaret göz önüne alındığında ülkemizde metrik sistemi kullanıyorum, inç sistemle ilgili hiçbir parçayı ve ölçü aletini kullanmıyorum demek yanlıştır. Evet arkadaşlar, burada söylediğimiz şey son derece doğru.
Bildiğiniz gibi arkadaşlar, küreselleşen dünyada insanlar birbirleriyle sürekli olarak ticaret yapmakta ve doğal olarak da bu ticari malların taşınma şekillerinden bir tanesi de denizcilik sektörü üzerinden, yani gemilerle olmakta. Tabii ki gemilerde çalışan personeller de tek bir ülkenin vatandaşı bulunmayabiliyor. Ve denizcilik sektöründe de duayen olarak, lider olarak, öncü olarak kabul edeceğimiz ülke hangisidir? İngiltere'dir. Bir önceki slaytta neyi görmüştük? İngiltere'nin inç birim sistemini icat ettiğini görmüştük. Bu da ne demek oluyor? Onlar öncü olduğu için bütün dünyada denizcilik sektöründe inç birim sistemi kullanılmaktadır. Tabii ki arkadaşlar şöyle bir durum da var. Sadece denizcilikte değil, havacılıkta da yine aynı şekilde ne kullanılmakta? İnç sistem kullanılmakta. Bu konuda uzunluk ölçme standartlarına yer verilmiştir. Büyüklüğü uluslararası ölçü sisteminde belirlenmiş bir ölçü değeri ile aynı türden bilinmeyen bir değerin kıyaslanmasına ölçme denir. SI birim sistemi daha çok metrik sistem olarak ifade edilmektedir. Uzunluk birimi olarak metre kullanılmaktadır. Metrenin ast ve üst katları arasındaki ilişkiler tabloda gösterilmiştir. Tabloda görüldüğü gibi iki birim arasında onun çarpımları şeklinde bir ilişki bulunmaktadır. Bu tabloda her birimin kullanım yeri farklıdır. Örneğin iki şehir arasındaki mesafe ölçülürken kilometre, geminin boyu veya bir evin yüksekliği ölçülürken metre, boy ölçülürken veya basit çizimler yapılırken santimetre, makine imalatında veya kontrollerinde milimetre kullanılmaktadır. Gemi makinelerinde de kullanılan birim milimetredir. Arkadaşlar makine imalatında ve makinecilikte genel anlamda, yani bütün makinecilikte kullandığımız birim sistemi sadece milimetre değil, milimetrenin binde biri düzeyine kadar inebileceğimiz mikrometrede kullanılmaktadır. Burada arkadaşlar bu tabloda gördüğünüz gibi ana birimimiz metredir. Üst katlarımız dekametre, hektometre, kilometre, az katlarımız desimetre, santimetre, milimetre olarak yer almaktadır. Burada bu birimlerin kısaltılmış ifadelerini, sembollerini görmekteyiz. Burada ise katlar arası ilişkiyi görmekteyiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar büyüdükçe aralarındaki her kat arasında onar kat ve küçüldükçe yine aralarında onar kat fark bulunmakta.
Burada da arkadaşlar 1 metrenin diğer birimler cinsinden ifadelerini görmekteyiz. Ne demek bu? Yani arkadaşlar 1 metre 1 kilometrenin binde biri anlamına geliyor. Ya da bir başkasına bakacak olursak 1 metre 1000 tane 1 milimetre etmektedir. İnç birim sistemi uzunluk ölçmede temel birim inçtir. Parmak veya pus şeklinde ifade edilebilir. Arkadaşlar burada parmak denmesinin sebebi bir İngiltere kraliçesinin, yani bu ölçü sistemi ihtiyacı doğduğunda bir İngiltere kraliçesinin baş parmağının ölçüsü alınarak ve bu baş parmak ölçüsü 1 inç kabul edilerek türetilmiş, üretilmiş bir birim sistemidir. Sembolü çift tırnak şeklindedir. Şurada gördüğünüz. Bu sistemde ast ve üst katlarda mevcuttur. Özellikle üst ve ast katları güverte derslerinde ayrıntılı olarak verileceği için bu kısımda üzerinde durulmayacaktır. Gemi makinelerinde uzunluk ölçümünde kullanılan temel birimlerden biri de inçtir. İnç ve metre arasındaki ilişki şu şekildedir. 1 inç eşittir 25,4 milimetre. Arkadaşlar şu bağlantıyı, bağıntıyı ömrünüzün sonuna kadar unutmayınız. Çünkü arkadaşlar bir denizci olduğunuz zaman ister güverteci olun ister makineci, şu değerle her daim işiniz olacak. Sadece arkadaşlar denizci olduğunuzda değil, başka zamanlarda da mutlaka işiniz olacak. Yani size şunu söylemiyorum. Birinci yazılıya kadar bunu mutlaka ezberinizde kalsın ya da sene sonuna kadar, dönem sonuna kadar kesinlikle unutmayın diye bir şey söylemiyorum. Hiçbir zaman için unutmayın. Metrik sistemde onluk sayı sistemi kullanılmaktadır. Yani bir dilim 10 eşit parçaya ayrılmıştır. Örneğin 1 santimetre 10 eşit parçaya bölünerek 10 milimetre elde edilmektedir. Şöyle birazcık daha açıklayacak olursak, 1 metre arkadaşlar 10 eşit parçaya bölünerek 10 desimetre elde ediliyor. Bu 10 desimetreden bir tanesi 10'a bölünerek 10 santimetre elde ediliyor. Bu arkadaşlar 10 santimetreden bir tanesi yine 10'a bölünerek ne elde ediliyor? 10 milimetre elde ediliyor. Aynı mantık arkadaşlar inç sistemde de mevcuttur. Ancak burada bir dilim 10 parçaya değil 16 eşit parçaya bölünmüştür. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey şu.
Birincisi mantık olarak aynı. Bir dilimi eşit parçalara bölmek. Kaça bölersen böl. İster 10'a, istersen 16'ya. Sonuç değişmiyor. Mantığımız aynı. Bir dilim eşit parçalara bölünüyor. Şimdi arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey şu. Güncel kullanımımızla metrik sistemdeki bölüntüler aynı. Yani onluk sistem olduğu için 3 bölü 10 gibi bir ifade kullanılmasına gerek yoktur. Buradan şunu anlıyoruz arkadaşlar. Bizim güncel kullanımımızdaki sayı sistemimiz kaçlı? Onlu. Bunlar nelerden oluşuyor? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani toplamda 10 tane rakamımız var. Diğer bütün sayılarımız bu rakamların birleştirilmesinden, yan yana kullanılmasından elde ediliyor. Şimdi güncel olarak kullandığımız sayı sistemimiz onluk sistem. Metrik sistemdekiler de bölüntülerimiz onluk olduğu için burada bizim bunu ifade ederken 3 bölü 10 şeklinde söylememize gerek yok. Çünkü iki sayı sistemi de aynı. Yani 3 bölü 10 milimetre gibi konuşmamıza gerek yok. Direkt 3 milimetre söylesek oluyor. Fakat inç sistemde biz bunu 3 bölü 16 olarak ifade etmek mecburiyetindeyiz. Neden? Çünkü biz günlük sayı sistemimiz onlukken inçteki bölüntü sayısı 16. İkisi birbiriyle uyuşmadığı için biz bunu ifade ederken mutlak surette 3 bölü 16 inç şeklinde ifade etmek zorundayız arkadaşlar. Yani ne demek oluyor? Şu bir dilimin 16 eşit parçaya bölündüğünü unutmuyoruz. Bu bir. İfade ederken de şu 16 rakamını yani 3 bölü 16'yı unutmuyoruz. 2. Görüldüğü gibi birim sembolü çift tırnak olmaktadır. Arkadaşlar burada işte bu 1 inçin 16 eşit parçaya bölünmüş halini görmektesiniz. Tabi bunu bir tablo olarak yani sayısal değer olarak görmektesiniz. 1 bölü 16, 2, 3, 4 diye gidecek ve en sonunda da 16 bölü 16'da bitecek. Fakat sadeleştirme yaptığımız zaman arkadaşlar birimlerimiz şu şekilde öğrenmemiz gerekiyor. 1 bölü 16, 1 bölü 8, 3 bölü 16, 1 bölü 4, 5 bölü 16, 3 bölü 8, 7 bölü 16, 1 bölü 2, 9 bölü 16, 5 bölü 8, 11 bölü 16, 3 bölü 4, 13 bölü 16, 7 bölü 8, 15 bölü 16 ve 1 tam şeklinde öğrenmemiz gerekiyor. Şu üst satırdakiler Doğru değil mi? Evet, doğru. Fakat sizden bizim beklentimiz şu şekilde öğrenmeniz. Neden? Çünkü bu mesleği yaptığınız zaman sizin bu inç birim sistemini bu şekilde söyleyebiliyor, okuyabiliyor olmanız şunu ifade edecektir. Bu öğrenci, bu kişi bu konuya hakim. Bunu gerçek anlamda biliyor olduğunuzu gösterecektir. Tabi sadece bu bize değil. Bir gemiye gittiğinizde çalışacağınız ustalara da bunu göstermiş olacak ve aynı zamanda da zabitlerinize, çarkçınıza da bunu yine göstermiş olacaksınız. Dikkat ederseniz arkadaşlar, tek rakamlarda bir değişiklik yok. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15 aynı. Fakat nerede değişiklik var? Çift sayılarda ne var? Sadeleştirmemiz var. Bunları arkadaşlar ezberlerseniz son derece kolay bir şekilde bu sorunun üstesinden ve ileride göreceğiniz diğer konuların da üstesinden kolaylıkla gelebilirsiniz. İnç sistemle metrik sistem arasındaki ilişki. İnç sistemi metrik sistemi çevirirken 25,4 ile çarpılır. Örnek: 7 bölü 16 inç kaç milimetredir? 7 bölü 16'yı kesirli ifade şeklinde yazıyoruz ve 25,4'te çarpıyoruz. Arkadaşlar matematikten, ortaokul matematiğinizden hatırlayınız. Neydi çarpma işlemimiz kesirli ifadelerde? Payla sayı çarpılıyordu. 7 çarpı 25,4 ve payda kesirin altına aynen yazılıyordu. Ve tabii ki sonuç matematiksel aritmetik işlemi yapılarak sonuç bulunuyordu. Kaç çıkıyormuş sonucumuz? 11,1 milimetre çıkıyormuş. İkinci örneğe bakalım. 2 tam 3 bölü 8 inç kaç milimetredir? 2 tam 3 bölü 8 inç çarpı 25,4. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken mevzu ne? Bu tam sayılı bir kesir ve biz bunu bileşik kesre çevireceğiz. Bileşik kesre nasıl çeviriyoruz? Paydayla tamı çarpıp çıkan sonuçla payı topluyoruz. 8 çarpı 2 16 artı 3 eşittir 19 ve paydayı aynen yazıyoruz. Bölü 8 ve 25,4 ile de çarpıyoruz. 19 ile 25,4'ü çarpıp 8'e böldüğümüzde sonuç kaç çıkıyormuş? 60,325 milimetre çıkıyormuş.
Metrik sistemi inç sisteme çevirirken 25,4'e bölünür. Çıkan sonuç 16 bölü 16 ile çarpılır. Arkadaşlar sakın şunu söylemeyin. 16 bölü 16 eşittir 1. Yani 1 ile mi çarpıyoruz? Hayır. Kesirli ifade olarak 16 bölü 16 ile çarpıyoruz. Yani payla çarpıp kesrin altına 16 yazıyoruz. Örnek 14 milimetre kaç inçtir? Nasıl yapıyorduk? 25,4'e böleceğiz. 14 bölü 25,4. Arkadaşlar matematiksel işlemimizi, bölme işlemimizi yaptığımızda sonuç kaç çıkıyormuş? 0,55 inç çıkıyormuş. Bu sayıyla arkadaşlar 16 bölü 16'yı çarpıyoruz. 0,55 ile payı yani 16'yı çarpacağız. Sonuç 9 çıkıyormuş ve paydayı aynen 16 diye yazacağız. 9 bölü 16 inç olarak sonucumuz çıkıyor. Örnek 74 milimetre kaç inçtir? 74 bölü 25,4 eşittir 2,91. Bununla arkadaşlar 16 bölü 16'yı çarpıyoruz. 2,91 çarpı 16 bölü 16. 2,91 ile 16'yı çarpıyoruz. 46,6 bölü paydayı aynen yazıyoruz. 16. Şimdi arkadaşlar şurada ne söylemiştik? Çıkan kesirli ifade gerekliyse yani bileşik kesirse tam sayılı kesre dönüştürülür. Şuradan arkadaşlar gerekliyse kelimesinden şunu anlamayacaksınız. Sizin için gerekliyse değil, matematiksel olarak, bilimsel olarak gerekliyse, yani gerekli. Burada arkadaşlar bölme işlemini kalanlı bölme yaptığınız zaman arkadaşlar 2 tam 15 bölü 16 inç şeklinde bir sonuca ulaşıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz burada sona erdi. Bugün dersimizde inç ve metrik sistem hakkında kısa bir bilgilendirme yaptık. Burada arkadaşlar da sizden istediğimiz şey şu tabloyu şurada gösterdiğim şekilde oklar üzerinde göstererek ezberlemenizdir. İkinci husus şuradaki olaydır. Yani inçi metreye çevirirken 25,4 ile çarpılması gerektiği ve metreyi inçe çevirirken 25,4'e bölünmesi gerektiği ve 16 ile çarpılıp kesrin altına 16 yazılması gerektiğidir. Bunun yanında da 1 inçin 25,4 milimetre olduğu kesinlikle unutulmamalıdır. 16 eşit parçaya bölündüğü inç sistemin unutmuyoruz ve gösterim şeklimizin de bu şekilde olduğunu unutmuyoruz arkadaşlar. Tekrar edin. Buradaki rakamları, sayıları değiştirerek kendiniz işlem yapın ve bu konuda pratik kazanın. Ne kadar pratik kazanırsanız sizin için o kadar iyidir. Çarpım tablosunu çok iyi bilin. Basit aritmetik işlemlerini, yani 4 işlemi çok iyi bilin ve basit matematik kurallarını da çok iyi bilin. Örneğin parantez içleri gibi. Şimdilik arkadaşlar hoşça kalın.